Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan ben İbo Dayı. Hani size demiştim bit pazarındayız diye. Saatimiz şu an kaç biliyor musunuz? Sabah dördü yirmi beş geçiyor. Ben biraz vakit geçirdim. Buraya saat bir civarında geldim. Fakat bir civarında kapalıydı. Yani açıktı, şöyle açıktı. Hemen size göstereyim bakın. Şu an görmüş olduğunuz gibi açık. Yani kapısı, girişi falan açık. Ama fazla bir talep yok. İnsanlar yok. Ama ufak tefek şöyle sağdan soldan işi bilen gelen abilerimiz var. Gördüm. Direkt içeriye giriyorlar, bakıyorlar ne var ne yok. Ben de şimdi içeriye gireceğim. Bakalım tezgah açılmış mı? İşe yarar bir şey var mı? Şöyle bir gezelim, görelim hep beraber. Yani buranın geliş saati kaçmış onu da bir söyleyelim bakalım. Haydi. Şöyle Bismillah dedik, girdik arkadaşlar. Bakın. Sakin. Şöyle. Pazar yukarıda kurulmaya çalışıyor. Hemen şöyle çekeyim. Karanlıkta ne çekeceksek. Fener de almadık yer gibi. Hemen çıkıyoruz bakalım yukarıya.
Saz çalabiliyorsun, garson çalabiliyorsun. Yok mu lan?
Yok abi. Olsa niye vermiyor?
Yok, sadece sana mı soruyor? Yok, on dakika sonra getirin. Yürüyün. Al. Benim burada kibritim varmış ya. Kim deniz
Tespiti kadar. Ne vereceğiz?
Ne abi?
Beş tane ne vereceğiz?
Yüzde yirmi beş, seksen, yüz otuz.
Baba.
Ya o kahveyi aldık o.
Kahve biliyorum. Biliyorum biliyorum kahve. yüz otuz.
Ya yirmi lira diyor. Şu üçüne mantıklı bir şey söylersen alacağım, yoksa kaçtım.
Ne kadar üstü?
Ne abi?
Şu elindeki.
Elindeki abi. iki yüz elli abi.
Abim sana iyi işte.
Eyvallah abi.
Bir şey demedim şimdi.
altı yüz diyeyim sana abi.
Bunun arabasında bir yer var.
Gel.
Ver abi.
Güzel olurmuş.
Böyle basıyorum.
Lan böyle yatıyor. Bir, iki, üç. Korkma. Korkmayın. Çalışıyorsa korkmayın. Çalışıyor.
Basıyor mu buraya? Bu yüzdenmiş.
Hmm.
Benim torunum var. Oo, benim iş burada. Ne var ne yok?
İyi senden haber?
Ben deyim sağ ol.
Böyle. Şimdi arkadaşlar hemen e, sağlıklı bir çekim olmadı. Çünkü fener almayı unuttuk yanımıza. Hani ışıklandırması vardır falan diye düşündüm. Yokmuş. Ama çekeceğim. Buradayım daha. Saatimiz şu an beşe on var. Buraya saat dörtte Cuma akşamından, yani cumartesi sabahı saat dörtte gelebilirsiniz. Bakın şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet tezgah açık. Hemen şöyle göstereyim. Etraf boş. Ama sekiz adet tezgah açık. Ve daha da açılıyor. Havada açtığı vakit şu an karanlıkta çekim yapamıyorum. Mesela bir tane ürün aldım. Onları daha sonra göstereceğim ben. Dediğim gibi bit pazarına gece dörtten, dört buçuktan itibaren gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ürün aldım. Onu bir arabaya atayım da geleyim arkadaşlar. Ağır biraz. Elimde taşıyamıyorum. Nasıl lamba almadan gelirim ben ya? Halbuki var. Buradan aldım. Bit pazarından lamba aldım. Ama alıp da buraya getirmedik hıyar gibi. Oy. Şimdi bunu bırakalım, tekrar çıkalım arkadaşlar. Gel buraya.
Bunu buraya koyduk. Cigaramızı da alalım. Lan buralarda lamba var mı? Yok. Evet, geri geçiyoruz bit pazarına. Şimdi dediğim gibi hava az bir şey aydınlansın. Fazla geç kalmadık yine. Aydınlandığı vakit en azından şu şekilde olsa çekim yapabileceğim. Ama karanlık olduğu için işi bilen fenerle gelmiş arkadaşlar. Bakın burası alt katı, buralar normal tezgah. Buraları direkt es geçin. Hemen direkt yukarıya. Geldiğinizde direkt yukarıya çıkın baba. Burada hiç oyalanmayın. Mallar yukarıda. Yavaş yavaş aydınlanmaya başladı arkadaşlar. Tezgahlarda yavaş yavaş geliyor. Böyle bakalım ne var.
Buyur abi. Bak anne parça bak.
The end. Şu çalışıyor.
O bir şey değil de şunu satınca biz zıvır zıvırlarımızı nereye koyacağız da?
Gözüme satmıyor. Niye şey yapmıyor? Harbi söylüyorum.
Şunu bir katlı yapayım.
Ya başı da.
Bu takviye ne kadar abi?
O iki yüz yetmiş abi.
iki yüz yetmiş.
Siz ne verdiniz abi?
Abi bir arkadaş soruyordu da. Şimdi onu bir ararım.
Bir daha katlayayım. Niye öyle? Ne koyayım?
Lazım da ona bir sorayım.
Ramazan bir
Okey derse.
Ben bunu kalem diye şey yaparım. Geçen şey verirken, ceza verirken bunu verdim.
تاخذ بلي؟ امم شو بلي تاخذه؟ في بلاش. العملية تاخذه هو؟ خلاص خلاص. البلد تعجز من الأغراض اللي عندي. خلي عينك هون.
Gitmeyecekler.
Ne kadar lan?
Kilo.
O çok önemli değil de.
Kilo.
Peki ne kadar?
Hı? Hı. Yavaş yavaş görüntü çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım. Şöyle bir bakalım.
Namaz kılıyor. Ya. Umri sataydım.
Ömer bunlar kaç tane? Bir, bir, dörtte yüz elli.
Onlar gelin açtığımız zaman da bir önce şu aşağıya gelin bakalım bak. Gidelim abi. Gel böyle gel. Gel. Borusan falan diyor, orijinaldir abi.
Parfümler var. Bu ne lan? Huhu, alkol. Şöyle külçe altın. İçinde alkol.
Daha çok oynayacak. Kesin.
Ömer bana vereyim.
Ya sen de hep olmaz diyorsun ya. Ne söyleyeceğiz? Kaç olması lazım? Kaç olması lazım?
Ben sen ben sana
Beni her gün görüyorsun. Sen Nerede?
Nerede görüyorsun?
Malatya'da.
Abi ben seni
Nerede görüyorsun?
Camide görürsün.
Camide görürsün, o ayrı konu.
Camide. Vallahi hoca.
Hoca mı?
He vallahi.
Ben her yerde görürsün.
Hoca hoca.
Büyükşehir'deyim, ben her yerde görürsün.
Sünnet size tam yerine getiriyoruz. İyi pazarlık yapıyoruz.
Ama ben sünnet tam yerine getirmiyorum.
Adayı.
Ben pazarcıyım.
Ömer. Gel buraya bak.
PlayStation oyunlarından falan var mı abi?
Ne?
PlayStation oyunları falan var mı sende?
Vallahi billahi.
Bir tane sayayım.
elli lira abi. Ne? Abi. Aferin abi.
Şuna ne diyorsun abi?
Buna ne diyorsun reisim? yüz elli abi. yüz ver abi.
Ee, tamir istiyor baba. Tamir istiyor.
Yani işte ben şimdi poşet attım elbisemizin üstüne. Sen niye
Şu şey alsana bakalım. Kıyma makinesi yani bayramda bir parayı
Ha ya bu şey değil. Yok o, o şey değil. Yok abi.
Ay, gitti milyarlık çaydanlık görüyor musun?
Vallahi.
Parasını aldı. Aldım.
Öyle bir.
Aldım, adam bedavadan aldı bize ya.
Ne?
Senin gibi adam.
Yani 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 yani.
Günaydın.
Bağır biraz, bağır ya, bağır.
Oğlum ne, kime bağırıp kim var bağırıp? Ali abi ya manyak bu adam ha. Bağır diyor. Kim? Kime bağırayım Allah aşkına?
Abi dikkat çek.
Dikkat çekeyim. Dur abi soyunacağım birazdan.
Piyano çal, piyano çal.
Birazdan soyunayım, dikkat çekeceğim.
Abi sen
<laughs> Sorma la, ne içmiş ya. Ben sarhoş oldum burada.
Tablet telefon öyle şeyler var mı?
Mala yazık satmadan. Kaç lira mal sattın? Ha dedi.
Buradan işte.
Ha Murat, Murat.
Bu nedir lo? Evet arkadaşlar, canlandı. Pazar yavaş yavaş hareketleniyor. Bakalım neler bulacağız.
Ben çünkü buranın şeyini bildiğim için söylüyorum. iki yüz elli lirayı yarın alırsın. iki yüz elli lirayı yarın.
Onun içinde şöyle pil yuvası var abi. Pilini falan değiştirirsen ışık da yanıyor burada. Işık yanıp sönüyor.
O yaramaz.
Aç. Aç kapağı.
He. He şurada.
Şu ne kadar
yirmi olur abi sabah size. Abi bak şu ışığı. Gördün mü bak?
He.
Buradan kablo gidiyor. Işığı bu.
Pili nerede?
Mesela şunu söktün abi.
He he.
Şura çıkıyor şöyle.
Tamam.
Pilini değiştiriyorsun abi.
Botlara kadar abi. Botlar var.
Bot mu?
Evet abi. Tam bir yerde gördüm abi.
yirmi beş T L.
Polislerin giydiği bot yani.
Polis, asker, kırk bir numara abi.
Polis.
Evet arkadaşlar, bugünlük burası bu kadar. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Haydi bakalım.
Bir yetmiş beş lira kongar yapar.
Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Evet abiler, kardeşler. Biz işimizi bitirdik. Şöyle hemen kısaca bir konuşma yapayım, anlatayım. Benim gibi kalkıp da gecenin birinde ikisinde gelmeyin. Bu cumartesi de olsa, pazar da olsa açık değil. Açık ama tezgah açamıyor. Karanlık zaten. Veya sabah ezanına karşı şöyle beş gibi falan gelirseniz tezgahlar açılıyor. Ama kafa feneriniz olsun. Bir tane lambanız olsun. Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor. Doğru düzgün çekim de olmuyor zaten. Onun haricinde bugün hava kapalı, yağmurlu diye gene var. Ama şöyle bir avantajınız var. Gerçekten erken gelirseniz buraya gelenlerin çoğu şey, ayaküstü muhabbet ettik. İşte kimisi tamirci, kimisi antikacı, kimisi alsat yapıyor, kimisi kendine alıyor falan filan derken topluyorlar yani. Ne var ne yok topluyorlar. İşe yarayan ürünleri topluyorlar. Sabah beş gibi falan gelirseniz pazarlık şansınız fazla olmuyor. Bunu söyleyeyim. Hani bir ben şimdi ne aldım? Şöyle, bu gerçi <clears throat> lazım da bir şey değil ya. Calvin Klein'in şöyle üçlü e, boxer'ı varmış. Boxer'ı. iki yüz yirmi beş lira dedi. E, baktım da orijinal. Yani harbiden kaliteli. İnternetten baktım. dokuz yüz, bin, bin dokuz yüz değişik fiyatlar var. Pazardan da alsam bugün yüz lira tanesi. Yani onun haricinde hemen göstereyim. Ah. Karanlıkta aldım bunu da ben de inceleyemedim fazla. Arkadaşlar bu bakın şöyle bir aslan kafası. Yeleli bir aslan. Bunu buldum. Bu polyesterden yapılmış. Hani dediğim gibi ben e, kendi işime odaklandığım için genelde böyle şeylere bakıyorum. Ben bunun kalıbını yaparım. Şöyle arkadan da ip sarkıtmışlar. Hani bunu duvara asmak için. Güzel de bir şey. Ben bunu yaparım, hallederim. Bunun kalıbını yapmak için bunu yüz elli T L'ye aldım. Fiyatını sordum. yüz elli lira dedi. Dedim yap bir şey. yüz elli abi dedi. Şimdi hani güzel de bir parça. Bakın güzel bir parça.
Pazarlık yapmaya şans bırakmadı bana. Tamam dedim, alıyorum. Şimdi e, bu güzel bir parça olmasa, hani alacağım bir şey olsa ve çabuk satılacak bir şey olmasa, ki orada sat-, çabuk satılacak bir şey olmasa satılırdı. Bu saatlerde, saat şu an kaç? Ee, yedi buçuk. sekiz, sekiz buçuğa kadar, dokuza kadar falan satılmazsa bunun fiyatı düşer. Pazarlık yaparsınız. Ama bu ürün satılır. Ağır. Yani şu an nereden baksan bir iki, iki buçuk kilo var. üç kiloya yakın. Böyle bir ürün. Bunu aldım. Sabah geldiğinizde fazla pazarlık yapamıyorsunuz. Çünkü ürün güzel. Hani ne olursa olsun, bir tek bunun için değil. Elektrik olur, elektronik olur, mekanik olur, hiç fark etmez. Pazarlık yapamıyorsunuz, şansınız yok. Siz almazsanız hemen yanınızdaki alıyor. Böyle bir şey var. Onun haricinde şöyle bir şey aldım. Şu motosiklet arkadaşlar. Bildiğimiz motosiklet. Ben bunu inceliyordum. Aa dedim hani şöyle durur mu falan filan. Koydum, düz zeminde duruyordu. Şöyle sağını solunu kurcaladım. Bir şey yok. Ondan sonra abi dedi o çakmak dedi satan kişi. Dedim hani nasıl yanıyor falan. Şu şekilde yanıyormuş arkadaşlar. Tekeri kaldırıyorsunuz. Şu üflemeli çakmak var ya, rezidanslı. Onlardan. Aklım hoşuma gitti. yirmi beş T L. Hani bugün normal şöyle bir bakkala, markete, benzinli istasyona bir yere gidin. Şu çakmağı on beş yirmi liradan aşağı vermiyorlar. Şöyle bir tasarım yirmi beş T L. Bunlardan da iki tane aldım ben. Ne olur ne olmaz, biri bozulur, biri kırılır diye. Ve, e, şu arkadan sökülüyor. Buradan şey var. E, şurada küçük bir lambası var. L E D'i yanıyormuş. Ha, önünde pardon. Şu içinde L E D lambası varmış. O yanıyormuş. Değişik bir şey. Bir, e, kırmızı bir şey aldım şu şekilde. Tanesi yirmi beş lira. Hani bugün derler ya, kaybetsen üzülmezsin, bulsan sevinmezsin. O misal şöyle hoş iki tane de parça aldım. Karanlıkta geldim. Bakın yine söylüyorum. Gece birde kim aklıma soktuysa benim bunu. Gece birde erken gideceğin ikide ya yorumlarda okudum. Bir şey de okudum. <laughs> Geldim bire böyle. Tam buradayım yine. Sol tarafımda şu an pazar. Tam burada oturuyorum. Baktım tamam, bir iki tane hareket var. Şöyle bir çıktım geldim. Tezgahların üstü kapalı. Saat dedim arabada biraz uzanayım.
Yattık kalktık falan filan derken bir baktım saat dört olmuş. Şöyle kafayı kaldırdım. Trafik canlanmaya başladı. Canlanınca bir iki kişi girdi. Bir iki kişi girince de ben cesaret aldım. Dedim bir gireyim. Bakayım bir şeyler vardır. İçeriye bir geldim. Yeni yeni açıyorlardı. Yani saat beş tam buranın saati. Hava güzelse, yağmurluysa bakın gelmeyin. Yağmurluysa açmazlar. Şu an bile yağmur yağacak diye tıklım tıklım dolu değil. Birkaç boşluk var. Alanda boşluk var. Şu an bile tıklım tıklım değil. Hava güzel olduğunda çekinmeden gelin. Yine söylüyorum birde, ikide, üçte falan buraya gelmeyin. Ama araç konusunda trafik sorununuz olabilir. Hemen doldu. Her yer doldu. Yani ne araç çekecek bir yer var ne bir şey var. Ona göre tedarikli gelin. Kafa feneriniz ya da bir el feneriniz olsun. Hepinize bol şans diyorum. Bugünlük de böyle olsun. Koca bir günü yedik. Sabaha kadar zangırdadım burada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşunuza giderse de oradan bir beğeni atarsanız memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Ve burada bir tane e, videolarımı izleyen bir Hakan Bey olması lazım. Onu gördük. Ayaküstü öyle iki muhabbet ettik. <laughs> Buradan da selamlarımız olsun. Hadi Allah'a emanet.